Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Kafkasya'da istikrar ve barışın sağlanması için çağrısını yaptığı, Türkiye, Azerbaycan, Rusya, İran, Gürcistan ve Ermenistan'ın yer alacağı Altılı Platform teklifi kabul gördü. üç artı üç formatındaki bölgesel işbirliği platformunun ilk toplantısı bugün Moskova'da yapılacak. Azerbaycan, Ermenistan, Rusya ve İran'ın Dışişleri Bakan Yardımcıları düzeyinde katılacakları toplantıda Türkiye'yi Dışişleri Bakan Yardımcısı Büyükelçi Sedat Önal Başkanlığındaki heyet temsil edecek. Abhazya ile Güney Osetya bölgelerinde işgalin sona ermesi için gereken adımların atılmadığı sürece bölgesel konuları görüşmek için Rus tarafıyla aynı masaya oturmayacağız, açıklaması yapan Gürcistan ise toplantıya katılmayacağını bildirdi. Diplomatik kaynaklar, Kafkasya'nın istikrarı için Gürcistan'ın da platformun içinde olmasının önemine vurgu yaptı. Uzmanlar, Kafkasya'daki problemlerin diplomasi yoluyla çözülmesi için oluşturulan altılı platformun Kafkaslar'da yeni bir dönemi başlatacağını belirtiyor. Gazetemize konuşan uluslararası ilişkiler uzmanı Profesör Doktor Tuğrul İsmail, altılı platformun çok önemli ve işlevsel bir platform olacağını söyledi. Platformun, bölgeye diğer güçlerin ve bölge dışı aktörlerin girmesinin, meydan okumasının ve dikte etmesinin önüne geçeceğini belirten Profesör Doktor İsmail, bu nedenle Amerika Birleşik Devletleri çok da memnun değil bu platformdan. İlk adım Moskova'da atılıyor, başarılı bir şekilde gerçekleşirse Kafkasya bölgesinde istikrarın sağlaması için çok önemli bir rol oynayabilir. Tabii tüm taraflar gerçek anlamda barış ve istikrar isterlerse. İleriye dönük bir proje olduğu için hemen başarılı olacağını söylemek de yanlış olur, diye konuştu. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.